Arkadaşlar, used to'yu eskiden anlamıyla gördüğümüzde Türkçeden İngilizceye geçişleri yapmıştık. İçerisinde eskiden ifadesi geçen cümleleri İngilizce söylemeye çalışmıştık. Son olarak used to'yu alışık olmak ya da alışmak şeklinde kullandığımızda Türkçeden İngilizceye geçişleri yapabiliyor muyuz? Bunun alıştırmasını yapalım. İlk olarak alışmak kolay mı sanıyorsun? Arkadaşlar bakın, burada alışmak olarak kullanıldı. Yani fiil olarak. Demek ki get used to yapısını kullanmam lazım. Sanmak ne demek? Kolay mı sanıyorsun? Arkadaşlar, I think sanırım demek. I think. Ben böyle düşünüyorum, böyle sanıyorum. Bunu soruya çevirirken de do you think, sanıyor musun ya da sanır, ne sanıyorsun şeklinde do you think şeklinde sorabiliyoruz. Ama ne sanıyorsun? Kolay mı sanıyorsun? Do you think it is easy to get used to? Bakın, bunu böyle mi sanıyorsun? Do you think? Sanıyor musun? Ne sanıyor musun? It is easy. Kolay. Ne kolay? To get used to it. Ona alışmak kolay mı sanıyorsun? Do you think that it is easy to get used to it? Araya bir that ifadesi de koyabiliriz. Çevirinin aşina olmadığınız detaylarını da ilerleyen konularda zaten gördüğümüzde daha net anlayacaksınız. Şimdilik get used to kısmına odaklanmanızı istiyorum ve cevap anahtarından bu bağlamda kontrol etmenizi istiyorum. Do you think it is easy to get used to it? Kötü bir olay oldu ve ben hala alışamadım. Biri bana böyle söylüyor. Alışmak ya da alış artık diyor. Ben de diyorum alışmak kolay mı sanıyorsun? Buna alışmak kolay mı sanıyorsun? İkinci örneğimize bakalım. Kolay değil ama herkes buna alışmak zorunda. Bakın, diyaloğun devamı gibi düşünelim. Kolay değil. No, it's not easy. Kolay değil fakat ya da ama, but herkes buna alışmak zorunda. Bakın, burada zorunda olmak yapısı var. Öznemiz herkes. Everyone has to get used to it. Everyone has to get used to it. Burada has to arkadaşlar zorunda, zorunda olma ifadesini has to ile getirdim ya da everyone must get used to it şeklinde de kullanabilirdim. Herkes buna alışmalı şeklinde, istersek zorunda, isterse malı meli ekiyle de söyleyebiliyoruz. Have to ve must konularını da ilerleyen derslerimizde zaten göreceğiz.
Üçüncü örneğimize bakalım. Ben Samsung kullanıyorum. Apple'a alışık değilim. Bakın burada alışmak fiili olarak kullanmadık. Alışık olma bir sıfat olarak kullandık. O zaman yapı nasıldı? Am is are'dan bir tanesi, devamına used to. Peki özne kim? Ben. I. Sa- ben Samsung kullanıyorum. I use Samsung. Ben Samsung kullanıyorum ya da kullanırım. Aslında şimdiki zamanla söylemem gerekmiyor. Çünkü şu anda kullandığımı kastetmiyorum. Genel olarak ben Samsung'a sahibim. Samsung bir telefon kullanıyorum. O yüzden her ne kadar your ifadesi burada telaffuz edilse de ben bunu geniş zamanla söylemeliyim. I use Samsung. Apple'a alışık değilim. I'm not used to. Ben alışık değilim. I am not used to Apple. Apple'a alışık değilim. Ben Samsung kullanıyorum. Burada dikkat ederseniz get used to yapısını kullanmadık. Çünkü alışmak demiyoruz. Alışık olmaktan bahsediyoruz. Sadece to be used to, yani am is are'dan bir tanesi ve used to'yu kullanıyoruz bir sıfat olarak. Son örneğimize bakalım. Aşırı yağlı yemeklere alışık değilsen Adana'da zorluk çekebilirsin. Gayet güzel, günlük hayattan kullanabileceğimiz bir örnek. Kime söylüyorum ben bunu? Sen. Sen alışık değilsen. You öznesine söylüyorum. Ve burada bir şartlı durum var. Alışık değilsen. Bunu da if ile söylüyoruz arkadaşlar. İlerleyen derslerde göreceğiz. If you are not used to extremely oily foods. Extremely oily foods. Aşırı derecede yağlı yiyecekler. Eğer ki, if, eğer ki you are not used to, alışık değilsen, neye alışık değilsen, used to extremely oily food, aşırı derecede yağlı yiyeceklere alışık değilsen Adana'da zorluk çekebilirsin. Arkadaşlar, zorluk çekme ifadesini de have'li konularımızda görmüştük hatırlarsanız. Have a trouble, have difficulty, have e, problem şeklinde farklı yapıları görmüştük. Burada zorluk çekmek hangisiydi? Have difficulty. Zorluk çekmek demekti. Ama burada zorluk çekebilirsin diyor. İhtimal de var. Ebilmek var. Bunu da gelecek derslerde göreceğiz. Cümleyi şu şekilde yazmamız lazım. You might have difficulty in Adana. Adana'da zorluk yaşayabilirsin. Bu ebilirsin ihtimal ifadesini might ifadesi getirdi. Bunu da zaten modullarda göreceğiz.
If you are not used to extremely oily foods, you might have difficulty in Adana. Adana'da zorluk çekebilirsin. Böylelikle used to'yu eskiden anlamıyla kullanarak Türkçeden İngilizceye geçiş yapabiliyoruz. Alışmak ya da alışık olmak şeklindeki yapıları da Türkçeden İngilizceye geçişli olarak artık söyleyebilmemiz lazım. Arkadaşlar, cevap anahtarımıza hızlıca bakalım. Do you think? Sanıyor musun? Ya da böyle mi sanıyorsun? It is easy to get used to it. Buna alışmak kolay mı sanıyorsun? Sanmak ifadesi burada think fiiliyle söyleniyor. No, it's not easy. Hayır, kolay değil. Fakat everyone has to get used to it. Ama herkes alışmak zorunda. Buradaki has to ifadesi zorunluluğu getirdi. I use Samsung. Ben Samsung kullanırım. I'm not used to Apple. Apple'a alışık değilim. If you are not used to extremely oily foods, eğer ki, if, eğer ki sen alışık değilsen neye? Extremely oily foods. Aşırı derecede yağlı yiyeceklere alışık değilsen you might, sen ebilirsin, ebilme ihtimalin var. Ne yapma ihtimalin var? Have difficulty. Zorluk çekme ihtimalin var. In Adana. Adana'da zorlanma ihtimalin var.